Merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı olduğum bir kargoyu açıyoruz. Ben şöyle ucundan bakmış olabilirim. Açayım. Aa, böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi hemen size oyunu anlatacağım. Küçükken oynadığımız Criminal Case'in hani elle tutulur hali gibi düşünebiliriz. Önce şunu çok merak ediyorum. Bu şekilde gözüküyor. Küçükken hep savcı olmak istiyordum. Sonra bunun için biraz fazla korkak olduğuma karar verdim. O yüzden bu oyun beni çok mutlu etti. Bu arada bana kendileri gönderdiler. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı, senin için özel olarak hazırlandı yazıyor. Böyle şey çıkıyor içinden. Hani o tribe sizi sokacak. Arkadaşlarımla falan oynayacağım. Ama şuna ucundan bakalım birlikte yani. Çok güzel. Çok şey duruyor. Ee, o iki taneymiş. Şu şekilde açalım efendim. Savcı hanım olaraktan falan. Bu şekilde. Aa, bu kadar diyorsun. Bu şekilde böyle hani fail mi bu? Aa, Trabzon çıktı. Ben Trabzonluyum. Bu şekilde işte ifadeler var. İpuçları var. Her şey var. Bu neymiş? Şu. Ben bunu bir okutup geliyorum. Yok artık, bu şeymiş arkadaşlar. Ee, olay yeriyle ilgili mesela olay yerinde çekilmiş fotoğraf. Bu kadar düşünülmesi güzel. Bir de bunu yollamışlar. Bunu, bunu görmedim. Yalan söylemeyeceğim. Bunun ne olduğunu çok merak ettim. Bu şekilde şüphe gizemli hikaye. Böyle bir şey çıktı. Çok güzel duruyor. İçinde kartlar var, evet. Ben bir oyunu anlayıp geldim. Hani anlatmak için size. Bu şekilde burada bir olay veriliyor size. Şurada bir hikaye veriliyor. Burada da ipucu veriliyor. Karşınızdaki kişi bu ipucunu okuyorsunuz. O da size sorular soruyormuş. Hani sadece evet hayır şeklinde cevap verebiliyorsunuz. Ve olayı anlatmaya söylüyor. Tabii burada bir suç işleniyor. O suçun ne olduğunu bulmaya çalışıyor. Tabu gibi ama daha daha ilgi çekici yani. Kalabalık arkadaş ortamında falan oynanabilecek bir oyun. Şunu da takayım da bir tribe falan gireyim yani. Gerilim müziği alabilir miyim? Bu şekilde. Ee, teşekkür ederim bunları bana gönderdiğiniz için. Sayfanın adını aşağıya bırakacağım. Bence bir bakın.